Evet arkadaşlar, bugün Brawl Stars oynuyorum. Çık şuradan. Bu arada yeni karakter karakterler açtım. Lumi açtım, Masa açtım, Mandy açtım. Başka herhalde başka bir şey açmamıştım. Bir bakayım. Evet, başka bir şey açmamışım. Ben Mandy'den devam etmek istiyorum. Zaten orada yeterince oynadım. Bu arada bunu şeytan star hediyesinden çıkarttım. Yani hem basılı tutuyoruz ya onda. İşte ondan çıkarttım. Mandy'nin perali ne işe yarıyor? Oh, hello. Peronu çeksene. Mandy'ye bak. Bir boka benzemiyor. Neyse bir oynayayım ya. Bulunan oyuncular on iki on iki, evet. Çok biliyorsun. Yani yirmi dört. Mandy Candy. Mandy Candy. Vay Frank üç denemede aldı. Bu ne herhalde iki ben şu. Lan nasıl? <laughs> Frank'a bak. Willy Willy Willy. Oo! Oo! Oo, üç takım sayısı kaldı. Kaç kişi öldürdük? Oo. Gel şuraya. Messi! Messi, Messi. Messi. Hayır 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 hayır. Oğlum şunu. İki takım sayısı. Ha doğru. Ben, ben de neyse bırak. Oo, Rico var. Bir de ne var? Fiyakalı Otis mi? O nasıl bir tane isim lan? Adamın ismi Fiyakalı Otis. Ben böyle bir isim görmedim. Ben öldürdüm. <laughs> Frank ultisini kullanıyordu az kalsın, ben öldürdüm onu. Oha! Gel bakalım. Gel. Oo, yanına arkadaşını da götürmüşsün. Gerizekalı arkadaşını mı çağırdın? Bu ne lan? Ben senin karakterlerini var ya, güzel karakterlerin olsun senin. Oo! Oo! Bana Lumi önerdi birisi.
Edgar. Hazır ol yoksa seni dövmeyeyim. Pay. Hızlı ol. Senin çevrem dışına. Hırk. Dancar. Anne sizin davetlerinizi reddediyorum. Bir kere de umarım lan gerçekten. Alıyorum on yedi kupa zaten. Vallahi şu zı bizdeki olan zı şey sandım, Rico sandım. Allah nasıl bir sanmamsa artık o. E bu niye gelmedi geri bana? Gel lan. Patlaması mı lazım? Gelmesi mi lazım? İlla birisine mi diyecek yani? Heh. Niye gelmedi bu şimdi? Gel gel basmavi. Gözcükler mavi. Koş. Koş. Ha, Ernest'in is mine. Kaç kişi aldın lan? O şey ya sen ben mi almışım mı? Bamba Pro Max, Baba Pro Max, Baba Pro Max. Eee. Koşun! Oradan! Hücum! Hücum! Bayrağı hücum! Yap sen Olek. Ben de şu bebeğe siz hatta bebeği şuradan alayım. Aldık ki biz oğlum. Golet'yi ben mi aldım? Her şeyi de ben öldürmüşüm. Eyuh. Lumi de güçlü karakter aslında. Wow! beş bin beş yüz elli kupayım. Çok fazla kupaymışım. Keşke yirmi dokuz şeyim olsa da bunu açabilse. Alayım mı lan bunu? <laughs> Alayım mı?
Destansı ama. Alayım mı? Hadi alayım hadi. Alayım mı? Alayım mı? Alayım. Yorumlara yazın, alayım mı? Hadi lan. Alayım mı? Alayım mı? Neymiş? Karanlık Şövalye Lumi. Alıyorum. Aldım. Karanlık Şövalye Lumi. Artık Karanlık Şövalye Lumi oldum. Yetimhanede ben. Vi. Ya hadi bir şu ne söylüyorsun? Hiç değişiklik yok herhalde. Böyleymiş. Adam! Oha ya! Abi yuh ya! Nasıl? Oğlum bu o kadar mı güçlü lan? Güzelmiş. Neredesin lan? Crow, Jennifer'a bak. Bir kere de ölmeyin be. Mordecai. Oha. Nasıl tek attı lan onu? Ben de oyun tam olsun. Tamam mı? Bekleyin. Hatta o Brock'u alabilirsin. İzin veriyorum. Hank de gelsin bana. Aldım onu Hank'i. Çok güzel. Çevirebiliyor muyum şimdi? Meow, meow. Yalnız onu sallaması olur mu beyefendi? Bay kız. Oo, arkasında kuşu yok. Meeple. Ho, iga iga so, na e mi go, na e ga su, e mi go, ana. Kasaya ejderi bul çıkmıştı bana. Oğlum bu ne? Izgara biftek. Ona alaka. Kaç seviye oldu?
Öbesin. Olmaz bu da bu. Nasıl bir çık? Keşke yetmiş dokuz elmasım olsaydı. elli dokuz elmas lazım. Erketici. Ha, miau. Hmm. Ne yapsam ya? Neyle oynayayım? La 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 la. Gibi ya. Baron öyle. Tamam. Yok evet böyle. Kravat kostüm açmamıştım. Sen ne gizemlerin arasında ne işe yarıyor? Başka kime açmıştım? Kostüm. Kuç Kenji. Hep şarkı kostümünü açmıştım Kenji. Başka kime? Ritmi avcısı Mina'ya. Oley'i açmıştım. Piper var da. R T var. <laughs> Ne diyorum ben Allah aşkına? Window Search Squeak.
Peki Merdoza.
Sport. Sport da güzel karakter. Ama ultisi bariyer kuruyor. Vay, Baba Promax, Baba Promax. Bunu kaç X P'ye X P diyorum ya, krediye veriyor. Onu da bilmiyorum ha. Ziggy fazla güçlü değil ama. İsterseniz bir deneyeyim. Sadece yıldırım çarptırıyor ama en güzeli ultisi. Bak böyle. Ultisini göstereyim size şimdi. Bakın böyle bir şey. Tam toplamı öyle. Ultisi çok güzel. Doldurun. Yıldırım çarptırıyorum. Ziggy gücü. Çıkar lan gücünü Ziggy. Sana da deneyelim o zaman. Vi, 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 vi. Neyse çıkıyorum. Başka ne yapsam ya? Mortis olacağım. El Primo da Gifted Douglas. Wiu, wiu, wiu. The Crow da var. Mister Minos var. Oh, yılan Snake. Oh! Not just another night. Adam ol. Bu adam olsun, anladın? Bu adam olsun. Anladınız? Ve Esmeri'den ders aldım ha.
O zaman Mortis gücü aktif edecektim. O zaman Mortis gücü. Bize bir şey yapın bari diyecektim. Spike keşke bizde. Oo! Chester de var lan orada. Siktir. Nasıl mı Hansen? Chester. Yakında ölüyorsun. Artık ölüyorsun. Ya uuu. Rufus diye doğdu. Hile var bu oyunda. <laughs> Ne güzel kazanıyorduk ya. Rufus. Keşke doğmasaydı. Neyse Spike'ı alalım bari. Abi gelen giden bana tek atıyor. Yuh bu ne? Oo güzel atıştı Snake. Premio da çifti taklıs. Hmm, wow. Fiyakalı Otis. Evet Olek. B G S Simon no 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 no. Profiline bakabilir miyim senin? Ha, Chaos Warhar. Kaç kupa bu? Gerizekalı. Kaç kupasın sen? <laughs> Şeydi Max. Benim de Shady Max. Benim Jesse Max. Ama şunu değiştir. Neyse olur. Evet arkadaşlar, bu videonun sonuna geldik. Aşağıdan like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Ee, görüşürüz ve Geronimo.